Biliyor musun sen?
Ne?
Kim var Oltu'da?
Kim?
Anneannem var değil mi? Baba. Başka kim var?
Kim?
Dedem var değil mi?
Evet.
Dedenin ismini biliyor musun?
Öbür dedem var.
Hay, o öbür dedenin ismi ne?
Altıda dedem var.
Bu dedenin ismi ne biliyor musun? Ahmet deden sana ne aldı söyler misin? Peki bu evi bana anlatır mısın? Telefonunuz nerede sizin? Telefonunuz var mı?
Evet.
Ne yapıyorsunuz telefonla?
Konuşuyoruz.
Kiminle konuşuyorsunuz?
Babamla.
Buzdolabınız var mı?
Evet.
Nerede duruyor?
Şeyde. Mutfakta.
Bir göster bana bakayım hadi. Buzdolabını gösterir misin?
Gel de
Hadi, hadi beraber gidip görelim. Mutfağı bana göster bakayım. Başka ne var mutfakta?
bir şey. Bak çiçek var.
Anam orada hiç buzdolabı göremiyorum ben.
Aha.
Öyle mi? Ne yapıyor buzdolabı? İçine ne koyuyorsunuz?
Su.
Başka?
Kola.
Aa, bunlar da ne? Bunu anlatır mısın?
Ayakkabı koymak.
Kimin ayakkabıları bunlar?
Annemin benim. Babamın eşyayı.
Ne yapıyorsunuz ayakkabılar?
Hı?
Ayakkabıları ne yapıyorsunuz?
Giyiyoruz, gidiyoruz geç.
Bir giy bakayım, göster bana hadi.
Buraya mı?
Hı hı. En çok sevdiğin ayakkabıları giy bakayım.
Bunu sevdim ben.
En çok onları mı seviyorsun?
Evet.
Ki?
Çok da tehlikeli.
Giy bakayım.
Bilseydim bunlar çok kocaman.
Kim aldı onları sana?
Anneannem.
Ne renk o ayakkabılar?
Mavi.
Mavi mi?
Evet.
Aferin. Peki kırmızı ayakkabın var mı?
Evet, bunlar da terlik ayakkabı.
Kırmızı mı? Terlik. Kırmızı mı onlar? Ne renk?
Mavi.
Tamam, aferin. Peki bu yerin rengi ne renk?
Ne?
Şu fayanslar ne renk bakayım?
Su mu?
Ne renk? Sen renkleri ayırt edebiliyor musun? Edemiyor musun? Peki bir Ahmet dedenin yanına git bakayım, nerede oturuyor Ahmet deden? Git bakayım. Göster bana, onu da çekeyim. Hadi bakayım. Nerede oturuyor Ahmet deden?
Tamam, bana bak, bana bak, el salla. Hadi bakayım. Bay bay et. Yeter bu kadar değil mi?
Tanıyor musun Şeyman'ı? He? Şeyman'ı tanıyor musun? Ellere koyma. Tanıyor musun Şeyman'ı? Ne söyle?
Şarkı da bilmiyor, hiç bilmiyor dedesi.
Söyle şarkıyı.
Reklamlar vardı, onu söylesene.
Of dedik kaza.
Hı.
Söyle.
Of dedik kaza. Boş dedik kaza. On dedik sizi ha. Bitti.
Sen Rinso'yu biliyor musun?
Gitti.
Rinso çamaşırları nasıl yıkıyor?
Hiç yapışmıyor. Beni hiç üzmüyor. Yemeklerimin lezzeti de lezzet katıyor. Biz çok memnun kaldık. Biz çok memnun kaldık.
Rinso çamaşırları nasıl yıkıyor biliyor musun? Önce çamaşırları pata pata döver. Sonra onları bir güzel ufalar, değil mi? Sonra sökeri bağlar.
Kimi çok seviyorsun?
Yağmur yağmıyor.
Yağmur yağmur. Sen kimi seviyorsun Yağmur?
Yağıyor.
Tamam bana söyle kimi çok seviyorsun?
Yağıyor mu?
Yok.
Yağmıyor.
Niye? Niye?
He?
Dedeyi seviyor musun dedeyi?
Kimi çok seviyorsun de bakayım.
Yağmur.
Hı?
Yağmurlar yağıyor.
Sen kimi söyle bir bakayım kimi çok seviyorsun?
Azmin.
Bilezik mi alacaksın dede sana?
Annem
Hı?
öbür dedemden de bilezik isteyecek, bilezik alacak annem.
Dedemden isteyecek bilezik alacak.
Oo, sinek geldi, koca sinek.
Koca sinek geldi. Nereye geldi koca sinek?
Aha duvarın önünde.
Doğru mu?
Evet.
Sen Şeyman'ı tanıyor musun? Hı? Hamdan'ı
Halayı tanıyor musun?
Halayı.
tanıyor musun?
Konuştun mu halayla telefonda?
Halayım anne.
Halayla telefonda konuştun mu?
Evet.
Ne dedi?
Halayı ne? Halayım, Handan halayı konuştum.
Ne konuştu? Ne konuştu?
Dedi ki anneanne mi? Anneme verdim.
Bize geleceğim demedi mi? Bize gel tatil yap demedi mi?
Dedim.
O ne dedi?
Dedi ki geleceğiz. Siz bize gelin dedi.
Siz bize gelin dedi.
Evet.
Halam bilim adamı oldu artık, bilim kadını.
He?
Kolay kolay. <laughs>
Handan hala.
Halan sana ayı gönderdi biliyor musun? Oyuncak ayıyı aldı, o gönderdi.
Ondan ama.
Ya.
Ayı kim göndermiş hala?
Hiç konuşmuyorsun ki.
Gel. Saçaklı gel.
He?
Saçaklı.
Nurefşan, babanı mı çok seviyorsun, makarnayı mı? Söyle bakayım.
Makarnayı.
Aferin.
Anneni mi çok seversin babanı mı?
Makarnayı.
Makarna.
Tamam.
Hemen gelecek misin Erzurum'a?
Demek ki Kırşehir'de makarnanın önemi tartışılmaz bir şekilde
Üniversitede de aynıymış. Ne? Sizin orada öyle.
ortaya çıktı.
Gider diyor kime telefon edeyim ama diyor ki makarna başladı. Makarna.
O
<laughs> Kendi demiyor.
memurların son durumunu ifade etmek için teşbihte bulunmuş baba.
Küçük olmanın şarkısı ne
Küçük olmayan onun da aklı kesin. Makarnayı sever. Ne yapsın da?
Aşağı gel de sana bir Pringles ver de.
He? İlkime telefon edersen üniversitede makarna yaptı. Ne yapıyor?
Oyuncaklarını anlatır mısın?
Ne?
Oyuncaklarını bir anlat bana.
Ne yapacak oğlum?
Fincan, bardak, çaydanlık, ocak.
Başka ne var? Ben çaydanlığı göremedim, onu bir göster.
Aha.
O çaydanlık. Onu nerede, çayı nerede pişiriyorsun?
Isı ocak mı?
Ocakta pişiriyorsun.
Evet.
Sonra nereye koyuyorsun çayı?
Hepsiye yemek götürüyorum içeri.
Tamam. Bir koy tepsiye görelim.
Tamam. Şunları boşaltayım. Boşaltayım.
Koy koy koy.
Hı?
Bir dedene bir bardak çay ver içsin. Şeker de kat, tamam mı?
Tamam. Tuz koyayım da bunu. Galiba tuzu koydum.
Tuz da koydum.
Tuz koydum işte.
Ama çay koy için.
Tam koymuştum.
Kahvaltı yaptırdın mı? Kahvaltıyı yapacağız. Kahve yaptın mı?
Evet, kahve de yaptım. Bir bardak şeker koydum. Bir bardak da ocak.
Hocam.
Ocak getirdim bakkaldan.
He bakalım.
Sakladım.
Topladım.
Evet.
Hadi çayı ver deden içsin hadi.
Siz görüyor musunuz ocak?
He.
Bakkaldan ocak getirdim.
Getir göster. Koş.
Bahçemde ama.
He?
Bahçemde ama benim.
Birazcık daha attım.
Bak.
Oo ne güzel.
Hele benim yanıma gel bir tane.
Tut. Dedeye git.
Gel bir tane boynuma sarıl ki bak film çekeceğim.
Hadi Hadi dedeye git.
Fotoğrafı çekiyor. Sen.
Hadi bir sarıl.
Gel, getir benim bu göreyim yanıma getir.
Ocak
Git dedeye sarıl bir tane.
Gel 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 gel. Bak çeksin abi. Bak abi buraya bakıyor.
Boynuna sal dedim bir tane. Boynuna sal çeksin seni.
Ya.
Bay bay et bakayım. Bay bay.
Bak.
Sen Erzurum'a gelmek istiyor musun? Neden?
İşte.
Ayyüce'yi tanıyor musun? Afra'yı tanıyor musun? Şeyma Nur'u hiç duydun mu? Çağrı'yı?
Bilmiyor musun?
Tamam, o zaman bir selam gönder onlara, seni izlesinler.
Öyle.
Güle güle.
Ne güzel.
Teşekkür ederim. Az ileri çık şey gayet.
Gaye. Gaye.
Az ileri.